Türkiye, yılın iktisadi kuruluşu. 1937 tarihinde kuruldu. 4 milyon 750 bin metrekare açık, 1 milyon 100 bin metrekare kapalı alanda faaliyetlerini sürdürüyor. Aktif büyüklüğü 2,5 milyar dolar. Cirosu 1,8 milyar dolar. 8 bin çalışanıyla büyümeye devam ediyor. Türkiye dışında birçok ülkeye de ihracat yapıyor. 862 bin kilogram deterjan kapasitesine sahip. Bulgaristan, Ukrayna ve Cezayir'deki fabrikalarıyla üretiyor. Ülkemizi dünya ölçeğinde temsil ediyor. Dünyanın insanına istihdam sağlıyor. Dünyanın insanına vefa gösteriyor. Hayat Holding.